Bu ara arkadaşlar herkes mikrofon sesi kapatılmış olsa iletişim açısından sesin daha net anlaşılır açısından çok iyi olur. Herkes gerçi kapalı. Evet, güzel. Değerli meslektaşlarım, değerli izleyicilerimiz, bugün 14 Ocak 2022 Cuma. Tekrardan yeni bir e-eğitim uygulamasıyla karşınızdayız. Sizleri Mardin Şırnak Mali Müşavirler Odamızın tüm kurulları ve şahsım adına sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Eğitimimiz TÜRMOB, SÜRGEM, Mardin Şırnak Serbest Muhasebeci Mali Müşavirler Odası katkılarıyla sağlanmaktadır. Mesleğimizin icrası noktasında hızla gelişen vergi mevzuatlarının idraki ve iyi bir biçimde bu hizmetin sağlanması noktasında siz değerli meslek mensuplarımıza gerek yüz yüze eğitimler, gerekse elektronik ortamda e-eğitimler olmak üzere TÜRMOB'un sunum ve katkılarıyla ve biz odalarca da bu faaliyetin asli görevimiz olarak da bundan böyle e-eğitim uygulamasındaki bu hizmetin sunulması süreklilik arz edecektir. Günümüz şartlarında oluşan ve halen devam eden gerek ülkemizde gerekse dünyada baş gösteren koronavirüs salgını nedeniyle sosyal sorumluluk ve sağlığımızın güvenliği açısından yüz yüze eğitimleri maalesef yapamıyoruz. Bundan böyleki süreçte sağlıklı ortamın oluşması halinde tekrardan yüz yüze eğitimler olacaktır. Ancak günümüz şartlarından bundan böyle eğitim uygulamalarındaki hizmetin sunulması da kaçınılmaz olacaktır. Meslek mensuplarımızdan eğitime katılım sağlayan bağımsız denetçilere de Kamu Gözetim Kurumu bir destekleyici eğitim kredisi olarak almaya hak kazanacaklardır. Bugünkü eğitimimizin konusu vergide güncel gelişmeler ve dönem sonu işlemleri konusu olacaktır. İçerik olarak da binek otolarda amortisman ve gider kısıtlaması uygulaması konuları ele alınacaktır. TÜRMOB'un bünyesinde bulunan SÜRGEM'in bu yöndeki <coughs> E-eğitim uygulamaları hizmetini sunmasındaki başarı hiç şüphesiz onur kaynağımızdır. TÜRMOB'un e-eğitim uygulamasındaki hizmetteki başarı ve sunumlarından ötürü Sayın TÜRMOB Genel Başkanıma, TÜRMOB Genel Sekreterime, TÜRMOB'un değerli yönetim kurulu üyelerime, Sürgem Başkanıma ve tüm yetkili kurul üyeleri olmak üzere emeği geçenlere ayrı ayrı teşekkürlerimi sunuyorum. Az sonra sizlere eğitim sunumunu gerçekleştirecek olan değerli meslektaşımız TÜRMOB Sürgem eğitmeni Sayın Murat Ordu'ya da ayrıca teşekkürlerimi sunmak istiyorum. E-eğitim uygulamalı hizmetinin meslek camiamıza hayırlı, uğurlu ve verimli olmasını temenni ederek sunumları yapmak üzere TÜRMOB Sürgem eğitmeni Sayın Murat Ordu'ya sözü bırakıyorum. Buyurun Sayın Hocam.